Vilayet binası için bir bina şekli, şemali seçilmeliydi ki hem kullanışlı olacak, hem görkemli olacak, hem de tüm daire müdürlerini olması gereken şekilde içinde barındıracaktı. Valilik binasının yapılacağı zemin kötü diye düşünüldüğünden Düzce gibi yer içinde çok katlı bina risk olduğundan bir bina seçildi. Ya yapan hiç vilayet binası çizmemişti ya da çizdiği odaların küçük olduğunu, her bir müdürlük için çizdiği projenin yeterli olmadığını düşünmüyordu ya da altı üstü Düzce için çiziliyor diyerek önemsemiyordu. Düzce merkezdeki koca araziye ödüllü proje yapıldı ama daha daireler yerleşirken yetersiz olduğu ortaya çıktı. Üstüne üstlük otoparkı bile yoktu. Yine binada ısıtma vardı ama soğutma yoktu. Bina kırmızı beyaz boyandı ve hizmete açıldı. Barış Manço'nun şarkısındaki gibi kaç yıl oldu saymadık bina biteli. Dökülen boyalar nihayet dikkatleri çekti ve vilayet binası boyanmaya başladı ancak sadece boya yapılacak. Boya ile binanın çatlayan patlayan sıvaları konusunda neler yapılacağı belli değil. Su sızan yerlerin izolasyonu konusunda bilgi yok. Kullanan kimsenin memnun olmadığı, üzerine kat çıksanız ödüllü kişiden izin almanız gereken, onun izni olmadan büyütülemeyen bina nihayet boyanıyor. Ve yukarıdaki satırları bir kez daha hatırlatıyoruz. Kaç yıl oldu saymadık, bina biteli, mevsimler geldi geçti, boyalar döküleli.